Opel Frontera elektriklinin menzili ne kadar? Bunu anlamak için tam dolu bataryayla İstanbul trafiğinde yola çıkacağız. Bakalım bizi kaç kilometre getirecek. Başlayalım. %100 batarya dolu şu an. 281 kilometre menzil veriyor. Bakalım tam dolu bataryayla İstanbul içerisinde bizi kaç kilometre getirecek Frontera? Hep birlikte görelim. Opel Frontera elektrikli ile 3 gün boyunca 294 kilometre yol yaptık. Kalan batarya bilgilerini size şöyle paylaşayım. Bakın %10 batarya doluluk oranı var. Bu batarya doluluk oranıyla 28 kilometre daha yol yapabiliriz. Yani 294 artı 28 yaklaşık 320 kilometre daha yol yapabiliriz. Peki siz Opel Frontera elektriklinin bu 320 kilometrelik menzili hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Ayrıca Vidyoto sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.